Faruk girdi içeri, aldı yerleri <clears throat> çıkardım üstüne işte eşya birkaç eşya.
Evin içerisinde su ne kadar yükseldi?
Ay, yükseldi olur mu ya?
Oradan geliyordu. Oradan geldi.
Şey,
Oradan.
Oradan
Oo.
ha bu, ha bu brandaya kadar çıktı.
da geldi değil mi?
Bak bak seviyeye baksana abi.
Ha.
Yani demek ki he.
Su oradan beri böyle bura komple su içinde.
Komple su içindeydi.
Sen evden çıkamadın.
Çıkamadım. Çıkamadım ama o aklıma geldi işte. O tabancayı attım. Şarjörü boşalttım o zaman Faruk.
Helal olsun sana.
O dedi herhalde bir şey var ablamda dedi. Hemen koşa koşa gelmiş. Arkasından hanımı geldi. Faruk beni çıkardı. Bu zaten suyun içinde <laughs> geçti gitti. Ben biraz su korkusu var. Denizde boğuluyordum da. Ondan sonra su korkusu var bende. Sallanamıyorum. Faruk geldi dedi. Hemen tuttu kolumdan dedi ki ha böyle bas, ona bas, buna bas, indik aşağı. Ondan sonra da çıkardı.
Çıktı da ne oldu?
Gittik oraya.
Tavuklarında mavuklarında zarar var mı?
Yok, tavukları atmış idik.
Tavuklar burada.
He.
Yemini de vermiş idik. Zaten gelen kardeşim bir göreceksin Hasan.
Hasan sen evde bir şey var mı?
O dağdan gelen su Hasan, orada hak kesmiş de öteden gitsin su diye kapıları geliyordu. Anam bu büyük dalga nasıl kapar da dışarı vuracak. O şekilde geliyorum, bum diye düşeyi. Haydi bakayım.
Çok büyük geçmiş olsun.
Çok,
Çok büyük geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
çok şükür elhamdülillah.
Önemli olan canın sağ.
Teyzem biz gene seni ziyaret edeceğiz. Geleceğiz. Şimdilik böyle bir bakmaya geldik.
Sağlık olsun kardeşim, sağlık olsun yeğenlerim.
Hayırlısıyla geleceğiz tekrar.
Allah razı olsun. Geldiğiniz, saydığınız, şey yaptığınız, sorduğunuz yeter. Evet.
Bir iki kere gelmişim sana. Hatırladın mı bilmem.